Zirve Nova 2.0'da Üstad Fiş özelliği ile sürekli olarak giriş yapmış olduğunuz fişler için sadece bir defaya mahsus şablon belirleyerek hızlı bir şekilde fiş girişi yapabilirsiniz. Bu özellikle zaman tasarrufu sağlayarak iş yükünüzü hafifletebilirsiniz. Bu videomuzda Z raporu ve akaryakıt fişlerini sadece bir şablon yardımıyla nasıl fiş olarak kaydedebileceğinizden bahsedeceğiz. Bu işlemin yapılabilmesi için öncelikle şablon belirlenmelidir. Şablon belirleyebilmek için ilgili firmaya giriş yapılarak muhasebe işlemleri, genel muhasebe, fiş girişi butonuna tıklanır. Açılan ekrandan diğer işlemler, Üstad fiş, Şablonlar butonuna tıklayarak şablon belirlenmelidir. Yeni şablon butonuna tıklayarak şablon alanı aktif edilir. Şablon adı alanına Z raporu yazılır ve belge türü alanından diğer seçimi yapılarak belge tür açıklaması yazılır. Z raporuna göre şablon oluşturmak için A1 satırında hesap alanına 600.00 yurt içi satışlar hesabı yazılır. Alacaklı borçlu alanına alacaklı bilgisi otomatik gelir. Açıklama bilgisi yazıldıktan sonra matrah tutarı yazılacağı için tür alanından manuel giriş seçilir. Yön tuşlarıyla A2 satırına geçerek hesap alanına 600.01 alacaklı açıklama yazılır. Manuel giriş seçilir. Örnekte KDV dahil hesaplama yapılacağı için ilişkili alan A2 satırı seçilmeli, formül alanından bölü işareti seçilmeli ve katsayı alanına 1,01 yazılmalıdır. Yön tuşlarıyla A3 satırına geçilerek A2 satırı için KDV satırı düzenlenmelidir. Hesap alanına 391.01 alacaklı, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. Bu işlem için ilişkili alan bölümüne matrah hesabının yazıldığı satır olan A2 seçilmeli, formül alanına çarpı, katsayı alanına ise 0,01 yazılmalıdır. Böylelikle A2 satırına matrah tutarı yazıldığında %1 KDV ayırma işlemi otomatik yapılacaktır. Yön tuşlarıyla A4 satırına geçilerek hesap alanına 600.08 alacaklı, açıklama, manuel giriş seçilir ve örnekte KDV dahil hesaplama yapılacağı için ilişkili alan A4 satırı seçilmeli. Formül alanından bölü işareti seçilmeli ve katsayı alanına 1,08 yazılmalıdır. Yön tuşlarıyla A5 satırına geçilerek A4 satırı için KDV satırı düzenlenmelidir. Hesap alanına 391.08 alacaklı, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. Bu işlem için ilişkili alan matrah hesabının yazıldığı satır olan A4 seçilmeli, formül alanına çarpı, katsayı alanına ise 0,08 yazılmalıdır.
Böylelikle A4 alanı için matrah tutarı yazıldığında %8 KDV ayırma işlemi otomatik yapılacaktır. Yön tuşlarıyla A6 satırına geçilerek hesap alanına 600.18 alacaklı, açıklama, manuel giriş seçilir ve örnekte KDV dahil hesaplama yapılacağı için ilişkili alan A6 satırı seçilmeli, formül alanından bölü işareti seçilmeli, katsayı alanına ise 1,18 yazılmalıdır. Yön tuşlarıyla A7 satırına geçilerek A6 satırı için KDV satırı düzenlenmelidir. Hesap alanına 391.18 alacaklı, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. Bu işlem için ilişkili alan bölümüne matrah hesabının yazıldığı satır olan A6 seçilmeli, formül alanına çarpı ve katsayı alanına 0,18 yazılmalıdır. Böylelikle A6 alanı için matrah tutarı yazıldığında %18 KDV ayırma işlemi otomatik yapılacaktır. Yön tuşlarıyla A8 satırına geçilerek hesap alanına 100.01 kasa hesabı yazılarak borçlu, açıklama ve kapatılacak seçim yapılmalıdır. Şablon tanımlama için son olarak yön tuşlarıyla A9 satırına geçilerek hesap alanına 108.01 kredi kartı hesap kodu yazılarak borçlu, açıklama ve manuel giriş seçeneği işaretlenerek sırasıyla kaydet ve kapat butonlarına tıklayarak şablon kaydedilmelidir. Oluşturulan şablonla fiş oluşturmak için şablon adı alanından Z raporu seçilmeli ve fatura tutar bilgileri alanından hesaplar için matrah tutarı yazılarak sırasıyla aktar ve kapat butonlarına tıklanmalıdır. Ardından kaydet butonuyla ya da F2 kısa yoluyla fiş kaydedilmelidir. Böylece hızlı bir şekilde Z raporları işlenmiş olacaktır. Bir diğer örnek olan akaryakıt fişlerinin işlenmesi için öncelikle diğer işlemler, Üstad fiş, şablonlar butonuna tıklayarak şablon belirlenmelidir. Yeni şablon butonuna tıklayarak şablon alanı aktif edilir. Şablon adı alanına akaryakıt fişi yazılır ve belge türü alanından diğer seçimi yapılarak belge tür açıklaması yazılır. Akaryakıt fişine göre şablon oluşturmak için A1 satırında hesap alanına 100.01 kasa hesabı ve alacaklı, borçlu alanına alacaklı seçimi yapılır. Açıklama bilgisi yazıldıktan sonra tür alanından manuel giriş seçilir. Manuel girişin seçilme sebebi ilgili alana toplam tutarın yazılması ve hesaplamaların bu tutar üzerinden yapılmasıdır. Yön tuşlarıyla A2 satırına geçilerek hesap alanına 770.01 borçlu, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. İlişkili alan A1, formül alanından çarpı işareti seçilmeli ve katsayı alanına 0,5932 yazılmalıdır. 0,5932 yazılmasının sebebi ise akaryakıt giderinin %70'lik kısmında matrah hesaplanmasıdır. Yön tuşlarıyla A3 satırına geçilerek hesap alanına 191.18 borçlu, açıklama, hesaplanacak ve ilişkili alan A1, formül alanına çarpı, katsayı alanına ise 0,1068 yazılmalıdır. Böylece akaryakıt giderlerinin %70'inde KDV hesaplanacaktır. %30'luk KKEG hesaplaması içinse yön tuşuyla A4 satırına geçilerek hesap alanına 770.02 borçlu, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. İlişkili alan A1, formül alanından çarpı işareti seçilmeli ve katsayı alanına 0,2542 yazılmalıdır. 0,2542 yazılmasının sebebi ise akaryakıt giderinin %30'luk kısmının matrahının hesaplanmasıdır. Yön tuşlarıyla A5 satırına geçilerek hesap alanına 770.03 borçlu, açıklama, hesaplanacak ve ilişkili alan A1, formül alanına çarpı, katsayı alanına ise 0,0458 yazılmalıdır. Böylelikle akaryakıt giderinin %30'luk kısmının KDV'si hesaplanacaktır. Son olarak %30'luk kısmı kanunen kabul edilmeyen gider olarak gösterilmeli ve karşılık hesabıyla eşitleme işlemi yapılmalıdır. Bu işlem için yön tuşuyla A6 satırına geçilerek hesap alanına 950.01 borçlu, açıklama, hesaplanacak seçimi yapıldıktan sonra hesaplamanın nasıl yapılacağı belirlenmelidir. İlişkili alan A1, formül alanından çarpı işareti seçilmeli ve katsayı alanına 0,3 yazılmalıdır. Yön tuşuyla A7 satırına geçilerek hesap alanına 951.01 alacaklı, açıklama ve kapatılacak seçimi yapılmalıdır. Ve sırasıyla kaydet ve kapat butonlarına tıklayarak şablon kaydedilmelidir. Oluşturulan şablonla fiş oluşturmak istenirse, şablon adı alanında akaryakıt fişi seçilmeli ve fatura tutar bilgileri alanından ilgili hesap için toplam tutarı yazılarak sırasıyla aktar ve kapat butonlarına tıklanmalıdır. Ardından kaydet ya da F2 kısa yoluna tıklanarak fiş kaydedilmelidir. Böylelikle hızlı bir şekilde akaryakıt fişi işlenmiş olacaktır. Bu videomuzda sadece Z raporu ve akaryakıt fişlerinden bahsedilmiştir. Sürekli işlediğiniz tüm fişler için bu özelliği kullanabilirsiniz.